Aa çok tatlı. Nisanur bugün tavşan seviyor. Tavşan var teyzesinin. Tavşanlarını sevmek için geldik. Bakar mısın az ağzında? Ağzına bakın ağzına. Ay tavşanım benim benim. Minik tavşanım. Nisa konuş kızın tavşanı sev hadi. Elle bir şey yapmaz elini. Nisanur korkuyor birazcık. Sevemiyor ama tavşan diyor. Tavşan de bayım kızım. Gel ben seni tutayım. Bak Ay, bak de bak de bak de bak de bak de bak. De. Hadi sen. Çok güzel. Maru verelim ona. Evet Maru benim yesin <laughs> bir. Bakıyor. Bak bak Nisa nasıl yiyor kızım bak. Bak bak tavşan yapamıyor işine bak. Nisa versin bir de yedirsin. Yedir kızım hadi. İstirmez bir şey yapmaz anneciğim bu el istirmez. havuç yer bu marul yer Havuşma, havuç mu? evet havuç getir. havuç getir kız Nisanur baksın bir yedirsin kızım havucunu Yedireceğim anneciğim mi? He? he. Çok Havucu mu yedireceksin? Çok... Acıkmış galibi. Acıkmış mı? Ver kızım, havucu ver Nisa'ya ver yedirsin. Ver. Bak bak bak. Atmayacaksın ağzına değdi bak böyle yapacaksın ha. Bak ha bak gördün mü nasıl yiyor? Gördün mü Nisa tutum. Bir de Nisa tutum. Çok sever havucu. Bak kızım bak. Korkma bizim hiçbir şey. Danşanları <laughs> ne sevdiği şey Marul ve. bir <laughs> sevdi. Korktun mu anneciğim? Çok güzel. <laughs> Çok Çok seviyor, değil mi? Bak, tut tut da yesin işte. Bıyıkları da yap, Turabisi, bilir. Nasıl da yiyor. May. Çok tatlı. Değil mi Nisanur? çok tatlı. Anne çocuğum. Hadi elini uzat. Bak, <laughs> bak, bak, bak. Bak, bak, bak. bak, bak. Elle bir şey yapmaz. <laughs> Nasıl da kalktı yemeği için. Gözlerine çok tatlı. Gözlerine neye bak. Çok güzel. Hayır bay marul ver bir de. de Korkma bir şey yapmaz senin eline. Ben de, ben de, ben de, ben de. Havucunu yiyor o gördün mü? Abis al da ver abisi korktu. Ben de, ben de. Al da sev hadi, bir tane el. tatlı havucunu bitirmek üzere hadi Nisanur sev hadi sevmek istemiyor musun? Mu? <laughs> ben... o küçük olduğu için biraz korkabilirim ben sevebiliyorum ne Baba. çekecek ha ha Ee e diyor artık uyutacakmış Nisa. Uyutacak mı anneciğim? Hadi uyut bakayım nasıl uyuyacak mı? Nisa Nurt güzel mi kızım? Hadi bay bay et hadi. Bye bye. Bana bak. Çok güzel değil mi? Bay evet. bay. Misal. Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.